Evet, diğer maddemiz özel isimler için yay ayraç içinde bir açıklama yapılıyorsa ve bir ek geliyorsa ne yapıyoruz bunu? Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Yakup Kadri'nin derken Karaosmanoğlu soy ismini verdi. Yay ayraç içinde ve ekimizi getirdik. Kesme işaretiyle ayırıyoruz. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve unvan sözlerine gelen ekleri de kesme işaretiyle ayırıyoruz. Kısaltmalara dikkat ediyoruz. Bakın açılımıyla okumuyorduk. Hatırlayın, T B M M'nin ek geldi ve kesme işaretiyle ayırdık. T D K'nin yine gelen çekim ekini kesme işaretiyle ayırdık. Buna çok dikkat. K, E ünlüsüyle okunuyordu. Ö S Y M bunu sormayı seviyor. B M D yine kesme işaretiyle ayırdık. Sayılara getirilen ekleri ayırmak için kullanıyoruz. bin dokuz yüz seksen beşte derken çekim ekini kesme işaretiyle ayırdık. sekizinci madde derken ıncı ince ekini yine kesme işaretiyle ayırdık. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için başvurular on yedi Aralık'a kadar sürecektir. Belirli bir tarih vardır. Ardından çekim eki aldı ve bu çekim ekini kesme işaretiyle ayırıyoruz. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılıyoruz. Bunu genelde şairler heceye uydurmak için yaparlar. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm ola sevdiğimin yurduna derken, var mı ola derken buradaki ı vardır. Bu ı'nın düştüğünü göstermek için burada kesme işareti kullanılıyor. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri A'dan Z'ye derken burada yine kesme işaretini kullandık. Uyarılarımıza geldik gençler. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki varsa özel isimde ve bu eke iyelik eki geliyorsa bu iyelik eki kesme işaretiyle kesinlikle ayrılmıyor, dikkat edin. Boğaz Köprüsü normalde hatırlayın. Buradaki ü üçüncü tekil iyelik iyelik ekimizdi. Tamlayan tamlanan ekinden hatırlarsanız. Şuradaki müz nedir? Yine iyeliktir. Bize ait olduğunu gösteriyor. Bakın burada üçüncü iyelikten sonra geldiği için kesinlikle kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Aynı şey burada da geçerli. Amik Ovası'dır normalde. İyelik eki geldi ve kesinlikle kesme işareti kullanmıyoruz. Bu maddemiz çok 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 önemliydi. Hatırlayın, kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarından sonra gelen ekler kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Ö S Y M bunu sürekli soruyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne derken bakın kesme işareti kullanmadık. Türk Dil Kurumu'ndan derken yine kesme işareti kullanılmaz. Sadece bir tane istisna örneğimiz vardır. Avrupa Birliği, bunda kesme işaretini kullanıyoruz. Tek bir istisna örneğimiz.
Başbakanlık, rektörlük gibi sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde bakın burada bir yumuşama görülüyor ve bu şekilde yazıyoruz. Doğru yazımı da bu şekildedir. Diğer maddemiz özel isimlere gelen yapım ekinden sonra yine kesme işareti kullanmıyoruz. Türkçe, bakın Türk isim köküdür. Türkçe isimden isim yapım eki, özel isme geldi yapım eki ve kesme işareti kullanmadık. Aynı şekilde Müslümandan Müslümanlık, isimden isim yapım eki. Avrupa'dan Avrupalı, isimden isim yapım eki geldi ve birleşik yazdık. Yine özellikle bu sorularda gelir. Yakup Kadri özel isimdir ve buna ler çokluk ekini getiriyoruz ve kesinlikle kesme işareti kullanmıyoruz. Bir diğer kuralımız şuydu, hatırlayın. Türk isim kökü, Türkçe isimden isim yapım eki, N kaynaştırma ünsüzü, in ilgi eki. Bunu hangi başlıkta görmüştük? Çekim eki başlığında görmüştük. Bakın kuralımız neydi? Özel isme gelen yapım ekinden sonra getirilen çekim eki kesinlikle kesme işaretiyle ayrılmaz. Diğer maddemiz sonunda P Ç T K ünsüzüyle biten özel isimler varsa, bakın hepsi P Ç T K ünsüzüyle bitti. Ardından ünlüyle başlayan bir ek getirdik. Okurken Ahmet'i, Halid'i, Bosna Hersek'i diye okuruz. Ama bakın sadece söyleyişte vardır. Yazarken özel isimlerde kesinlikle yumuşama görülmez. Yani yazılışı nasıl olacak? Zonguldak ı diye yazacağız. Okurken Zonguldak'ı diye okuyacağız. Doğru yazımı bu şekildedir. Son olarak özel adlar yerine kullanılan o kişi zamiri kesinlikle küçük yazılacak ve ardından gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmaz. Dün akşam onunla sinemaya gittik derken o özel bir ismi yerini tuttu. Mesela özel bir isim kullandık. Ali dedik. Kişi zamiridir. Bakın küçük yazdık ve gelen eki de kesme işaretiyle ayırmadık. Noktalama işaretleri bu kadar arkadaşlar. Tekrarlarınızı yapın. Mutlaka üzerine soru çözün. Yapamadığınız soruları WhatsApp'tan bana ulaşıp gönderebilirsiniz. Kolay gelsin.